Bak sana ne getirdim.
Hem de Alman malı.
Oğlum aynısından değil mi bu?
Yo, bu daha iyisi.
Sabit Kanca.
Eğer Drogba gibi golden sonra 3 çizgi çizmek istiyorsanız işte bu kardeşim.
Hada Afrika'da garip bir zenci.
Heh, siz iki çizgide diretiyorsanız ben bilmem kardeşim.
Sen bana bir Rus karı bul da şu boynuzun marifetlerini bir test edeyim.
Yok artık, benim kitabımda öyle şeyler yazmaz, ben yapamam öyle bir şey. Allah. Hayırlı olsun bak Rıfat amca, seni 3 aylık kiramla tanıştırayım.
Ben sana atar yaptım, sen beni uyarıyorsun.
Ya yağlı yedin dilin gayayı ya da mermiden hızlı koşuyorsun.
Bana ellerini ver.
Ağzına benim emaneti versem.
Şu karşıdaki tonton dede vardı ya.
Ganca karı kaçtı oğlum.
Evi yanmış.
Ananı sikeyim.
Mumdan çıkmış yangın.
Sabit Kanca.
Bugün başka, yarın başka.
Abi sokayım böyle aşka.
Acile geldim. Yaralıyım. Yürekten yaralı. Bu arkadaş da Basur'dan dolayı gelmiş herhalde. Tam bir kötü olanı gibi duruyor da.
Yanlış bir tost getirdi diye çocuğun arkasından ana avrat dümdüz gidilir mi ya?
Ben onun arasını...
Skrillex. Ulan ne yapıyorsun lan yaprağım?
Dur abi bak ben çok ağladım.
Ağlamay.
Sen bana çok yakışmıyorsun ama olsun, yakışıklı değilsin. Ama karizmatik hiç değilsin.
Yazın bu tura mı?
Sabit Kanca'nın götünü kalıyık.
Sabit Kanca.